Arkadaşlar merhaba. RKS W6 bisikletimiz, memnuniyetle kullanıyorum kendisini. Bugünkü yolculuğumda küçük bir sorunla karşılaştım. Aslında bu sorunu fark etme durumum bir önceki seyahatimde oldu. Gırç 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 bir ses geliyordu. Ben zannettim ki bilyalarla alakalı. Yalnız arkadaşlar gene de bu bisikletin frenlerini sık sık kontrol etmek gerekiyor. Sorun bilyalarda değilmiş. Bakın şöyle bir alyan vida. Bu diski janta tutan vidalardan bir tanesi gevşemiş ve şu firketeye sürtüyormuş. Gırç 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 oradan geliyormuş. Ben bunu fark ettim, düşmeden aldım. Şimdi yerine şu alyan anahtarla monte edeceğim. Sizler de bisikletinizin frenlerini ara sıra kontrol edin. Bakın eksik olan civata şuradaki civata, parmağımla gösterdiğim yer. Şimdi onu yerine takıp diğer bütün civataları da kontrol edeceğim. Olabilir böyle şeyler. Bindiğimiz araçları sık sık kontrol edeceğiz demek ki. Durum bunu gösteriyor. Bu acaba herhangi bir tekerin kilitlenmesine ve benim düşmeme sebep olan bir şeye mal olur muydu onu bilmiyorum. Şöyle de bir durum var. Sanırım bu civata yalama mı olmuş? Evet, bu civata yalama arkadaşlar. Aynen öyle. Bu civata yalama. Yalama olunca tabii bunu buraya takmaya gerek yok. Bir daha çıkacak çünkü. Bu civata yalama. Nasıl yalama oldu onu ben de bilmiyorum. Demek ki bunu monte edenler zamanla fazla sıktılar. Bu civata yalama arkadaşlar. Şimdi bu diskin tek civatası eksik olarak bineceğiz. Yapacak bir şey yok. Yeri yalama olmuş. Belki bir büyü atılabilir ama yok, değmez yani. Kesin yalama. Çünkü sıkılmıyor. Şimdi deneyeceğim tekrar. Sıkılıp sıkılmadığına bir bakacağım ama şey yalama olmuş. Çapraz mı attılar? Nasıl yaptılar bilmiyorum. Bakın. Boşa dönüyor şu anda. Evet. Sizin de başınıza gelebilir. Dikkat edin. Diğerleri sağlam mı acaba? Onları kontrol edelim. Diğerleri sağlam görünüyor. Evet. Bunun da mesela bakın kafasını yalama etmişler. Sıkı mı değil mi bilmiyoruz. Bu sağlam. Bu sağlam. Bu sağlam. İleride bir sorun yaratır mı bilmiyorum. Ama netice itibarıyla yalama olmuş. Şimdi bunu sökebilsek acaba bunun yerine bu kafası sağlam vidayı takabilir miyiz? En azından diye düşündüm ama sökemiyoruz. Yok, yalama olmuş. Yani yarın bu disk değişecek olsa problem. Böyle de bir durum var bilginize.